Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni dizimiz olan Baba dizisinin on beş Şubat Show T V ekranlarında yirmi sıfır sıfırda ekranlara gelecek olan ilk bölümün ilk fotoğraflarından hazırladığım özel bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncularımızın bir araya geldiği en muhteşem görüntüleri, en özel kareleri, başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın en muhteşem kamera arkası set görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.